Merhaba arkadaşlar. Bugün oğlumun canı sütlaç istemiş. Oğlumla beraber sütlaç yapacağız. Sizlerle de beraber inşallah. Elimden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağım. Bu da benim deneyimim olacak. Çünkü ben yemek tariflerini paylaşmayı pek beceremem. Aslında yemek yapmak istiyorum. Sizlerle yemekleri paylaşmak istiyorum. Pek beceremeyeceğimden korktuğum için bu benim için bir deneyim olacak. Nasıl becerdim mi becermedim mi diye yorumların altına yazarsanız sevinirim. Çünkü gerçekten çok heyecanlıyım. Başarabilirsem bundan sonra genelde Hatay özgü, Mersin özgü ve benim bildiğim yemeklerle sizlerle birlikte olacağım inşallah. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Benim vereceğim bu ölçü 2 yani mesela 2 litrelik ölçü. Benim bu verdiğim ölçü 2 litrelik ölçü. Az yapmak isterseniz düşürürsünüz. Çok yapmak isterseniz çarparaktan, bir katı çarparaktan çoğaltabilirsiniz. Şimdi ben buraya bu tencereme ay, pardon arkadaşlar, bak heyecanımı görüyorsunuz. İşte heyecanımı görüyorsunuz arkadaşlar. Heyecandan pirinci bile koyamıyorum. 3 çay bardağıyla pirinç koyuyorum arkadaşlar. Ben bunu şimdi yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi pirincimi yıkadım, buraya aldım. Bunu pişirirken 3 su bardağı veya 2 su bardağı, işte siz pirinç pişene kadar. Ben 3 su bardağı kullanıyorum. Böyle suyumuzu koyduk. Orada kal. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İşte ben artık söylersiniz. Becerebilmiş miyim, becerememiş miyim, çekimlerim nasıl? Ondan sonra bunu böyle arkadaşlar kaynamaya bırakacağız. Pirinçler pişene kadar. Orta ateş. Yani yok, normal normal az, hiç değil. Şey önemli değil. Pirinç pişene kadar. 3 su bardağı su koyduk. 3 çay bardağı pirinç koyduk. Kapağını kapatıyoruz. Şu an pirinçlerin pişmesini bekliyoruz. Arkadaşlar şu an kaynamaya başladı. Biraz daha kaynasın, pişsin. Böyle pirinçler biraz daha böyle açılsın. Pirinçlerin böyle açılması gerekiyor. Arkadaşlar şimdi şeyimiz oldu. Pirincimiz böyle, benim istediğim bu kıvam zaten. Çünkü biraz da sütle pişecek ya. Şimdi benim istediğim kıvam oldu. Şimdi arkadaşlar benim ölçüm olmadığından dolayı ben size şimdi şöyle söyleyeyim. Ben tarafa gitmeyeceğim. Ben bardak ölçüsü yapamıyorum. Mesela bu 1 litre kavanoz. Bu 1 litre kavanoz, bu 1 litre süt diye diyorum kendi kendime. Ama kaç bardak gelir hiç ölçmedim. 1 litre kavanozumu boşaltıyorum içine. Şimdi tekrardan 1 litre daha alıp geleceğim. Oğlum hem karıştır hem beni bekle.
Geldim oğlum. Şimdi 1 litre boşaltmıştık. 1 litre daha doldurup getirdim. Çünkü ben 5 kilo almıştım. 2 litresini olma sütlaç yapacağım. Böyle arkadaşlar. İşte böyle bu 2 litre sütü koydum içine. Ne koyduk şimdiye kadar? 3 çay bardağı pirinç yıkadık. Ondan sonra 3 su bardağı suyla bir güzel haşladık pirincimizi. Ondan sonra 2 litre sütümüzü kattık içine. Kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra tekrardan aşamalara devam edeceğiz. Arkadaşlar bir şey unuttum. 2 litre sütten böyle bir bardak ayırıyorsunuz. Çünkü bu bize lazım olacak. 2 litre sütü içinden bir su bardağı sütü ayrı koyuyorsunuz böyle. Onu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar şu an istediğim kıvama geldi. Birkaç aşırım kaynadı arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç aşırım kaynadı. Böyle istediğim kıvam şu an benim budur. Biraz daha pişirmek isterseniz siz pirinçlerinizi biraz daha pişirebilirsiniz. O size bağlı. Ondan sonra şöyle yapacağız şimdi arkadaşlar. 3 su bardağı şeker. Bunu da söyleyeyim. Şekerli seviyorsanız daha şekerli. Şekersiz seviyorsanız daha az şekerli. Yani bu şeker işi sizin damak zevkinize kalmış. Biz şekerli yiyeceğimiz için biz şu an 3 su bardağı koyduk. Önceki su bardağını koyup kontrol edip şekerini ondan sonra da katabilirsiniz. O sizin damak zevkinize bağlı çünkü arkadaşlar. Bir saniye geliyorum. Mesela ben şimdi oğlum karıştırıyor. Oğlum karıştırıyor mesela. Bak şu an 3 su bardağı şeker koydum ben. Bu 2 litrelik. 1 litre yaparken 1,5 su bardağı şeker koyuyorsunuz. Dediğim gibi o sizin damak zevkiniz. Şeker işi damak zevki. Mesela ben çok şekerli sevmem. Eşim çok şekerli sever. Oğlum çok şekerli sever. Mesela ben geçen en son yaptığımda şekeri biraz az kullanmıştım. Hepsini ben yedim. Yalan yok. Şimdi bakıyoruz. Ben tadacağım şimdi. Çekme beni. Nefis, bana göre muhteşem. Şekeri dört dörtlük. Ben eğer bu benim verdiğim ölçülerde sütlaç yaparsanız yemin ediyorum daha başka hiçbir sütlaç tarifini uygulamazsınız. Tam anlamıyla. Tabi verebiliyorsam onu bana yazın yorumların altına.
Şimdi bu şekeri kattıktan sonra arkadaşlar, hatırlıyorsanız biz burada bir kaşık nişasta. Bir kaşık nişastamız var arkadaşlar. Ben onu da söyleyeyim. Şimdi aslında bizim Hatay kültürümüzde pek bu konmaz. Yani atalarımız, annelerimiz asla koymaz. Sevmezler. Ama şimdi yeni nesil tabii ki pratiğe kaçıyor. Risk almıyor. O yüzden biz bunu koyuyoruz. Ama annelerimiz asla koymazdı. Şimdi ben burada bir kaşık, bir çorba kaşığı, 1,5 çorba kaşığı nişastam var. Buğday nişastası, mısır nişastası fark etmiyor. Burada bir bardak sütüm vardı. Allah, bunu çözdüreceğim arkadaşlar. Bunu bir güzel çözdüreceğim arkadaşlar. Böyle. Görmeniz için mecbur tencerenin üstünde yapmak zorundayım. Çünkü bayağı bir <laughs> tripoda ihtiyacımız var bizim. Bu nişastayı böyle çözdüreceğiz. İstemiyorsanız kullanmazsınız. Söylediğim gibi bu şimdikilerin, bizim gibi genç neslin, yeni neslin, orta neslin bulduğu risk almamak adına çıkarttığı bir uygulama. Benim annem hiç koymazdı mesela. Halen de koymaz. Muhteşem sütlaç yapar. Ama ben beceremem onun gibi. Pratik oluyor yani. Bunu da böyle karıştıra karıştıra arkadaşlar. Böyle içine döküyoruz. İçine döküp bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Sütlaç yapımı benim için çocuk oyuncağı. Gerçekten yani ben sütlaç yapımı 2 dakikalık bir şeydir benim için. Şu an sütlaçım oldu. Ben tamam, bu kadar yeter bana. Zaten biraz da dinlenince donacaklar. İşte kıvamımız bu arkadaşlar. Şöyle indirmeden önce böyle bir tane şekerli vanilimi açıyorum. Biz koyuyoruz. Yani koymayanlar koymasın. Yani sevmeyenler koymasın. Ya da istemeyenler koymasın. Biz koyuyoruz. Biz seviyoruz. Biz seviyoruz. Ondan sonra artık şunu da karıştıralım vanilini de. Ondan sonra ocağımızı kapatalım. Kaselerimizi doldurmaya başlayalım inşallah. Sütlaçımız oldu. Şimdi altını kapatıyorum arkadaşlar. Ay, kapatmayayım şeyini. Arkadaşlar bitirdim ben sütlaçımı. Şimdi bu kaselere dolduracağım böyle. Koyacağım buraya. Çünkü dinlenmesi lazım. Streçleyeceğim ya. Streçlemeden önce bunların birazcık ılıması lazım. Dolaba koyacağım. Kaç tane çıkacağına bir beraber bakalım. Ama tabii ki kaplarımızın hepsi aynı değil.
Bu arada şimdi yardımcı olarak yardımcı asistanımız Döne Hanım'ımız çekiyor. Mehmet Ali'nin ufak bir rahatsızlığından dolayı çekimlere ara verdik. <laughs> O yüzden teknik olarak yedek formen oyuncu Döne geldi. Arkadaşlar, hatalarımı oldu mu olmadı mı bana yazın. Çünkü bundan sonra böyle yemek videoları düşünüyorum. Yani artık ne yapabilirsem. Ona göre bana yorum atın. Biraz beni de güçlendirin, kuvvetlendirin ki ben de böyle şeyler paylaşayım. Hiç cesaretim yok çünkü böyle şeyler paylaşmaya. Normalde aşçıyım. Oğlum keyif edecek. Oh mis mis, oğlum yer artık. Yarasın benim oğluma. Harika olmuş arkadaş. Tadı, tuzu, şey. Ne tuzu ya? Şekeri.
Mecazi anlamda söylüyorsun zaten.
Evet. Şimdi şöyle bir tane şöyle kapımız var. Ortalık olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Haksızlık olmasın. İkisine de böyle pay edeyim. Kaç tane çıktı?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 14 tane.
14 tane kasemiz çıktı. Arkadaşlar, ben şimdi bunları bekleyeceğim. Bunlar ılınacaklar. Ondan sonra onları bir güzel jelatinle kaplayıp dolabıma koyacağım. Beğendiyseniz yorumlarımın altına yazıp abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim.